Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pamuk. Bugün sizlerle olduğu gibi çok güzel bir içerikle karşınızdayım. İçeriğimin adı soru cevap. Çok bekletmeden videomuza geçelim. bir, iki, üç, geç. Birinci sorumuz, Pamuk'un memleketi nere? Cevap veriyorum. Benim memleketim Güney Kutuplar. Ayı olduğum için de yani Güney Kutup'ta olması gerekiyor. Türkiye'de mi doğacağım kız ben? İkinci sorumuz. Pamuk'un ismini nasıl Pamuk koydun? Şimdi arkadaşlar bu çok uzun bir hikaye. Ama yani çok da uzun değil. Benim adım ilk önce Şeker konulacaktı. Şimdi ben eve geldiğimde beni şöyle küçücük pizza kutusu gibi şey de verdiler. Çünkü içindeki hava böyle inmişlerdi. Açtığımda böyle koskocaman oldum arkadaşlar. Yani bildiğiniz pizza kutusunda geldim. Ondan adımı Şeker konulacaktı. Sonra baktılar ben çok pamuk gibiyim. İsmime Pamuk koydular arkadaşlar. Evet, böylece ikinci sorumuzu da bitirdik. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz, ayıcığın en sevdiğin özelliği ne? Şimdi bu soru bana değil, beni çeken, beni çeken kişiye gelmiş arkadaşlar. O yüzden o cevaplasın. Evet, ayıcığımda en sevdiğim, en sevdiğim özelliği çok tatlı olması ve güler yüzlü olması. Çünkü her zaman böyle gülüyor. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuz, en sevdiğin meyve. Benim en sevdiğim meyve arkadaşlar çilek, altın çilek, karpuz. Hele hele altın çileği çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi beşinci sorumuza geçelim. Bu arada sorularımızın yarısına geldik. En sevmediğim meyve veya sebze demişler. Ben arkadaşlar meyve olarak sevmediğim hiçbir şey yok. Ama sebzelerden sevmediğim çok şeyler var. Evet, meyve yok demiştik. Sebze olarak en sevmediğim sebze patlıcan arkadaşlar. Hiç sevmem. Arkadaşlar sebze olarak sevmediğim çok şeyler var. Mesela brokoli. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuza geçiyoruz. Demişler ki en çok ne yapmaktan hoşlanırsın? Tabii ki de gördüğünüz gibi YouTube'a video çekmekten çok hoşlanıyorum arkadaşlar. Ve şimdi abone olmayı unutmayın. Yedinci soruya geçiyoruz. En sevdiğim yemek demişler. En sevdiğim yemekte iki tane şey var. Mantının çeşitleri. Mesela yüzük çorbası, yani sulu mantı, yoğurtlu mantı, bir sürü şey var. Ee, diğer en sevdiğim yemek ise çiğ köfte ve köfte çeşitleri. Çiğ köfte, içli köfte, köfte çok seviyorum arkadaşlar. Özellikle de hamsi. Bizim oralarda çok olur.
Evet, en sevdiğim yemekleri söyledim arkadaşlar. Sekizinci soru. Büyüdüğünde ne olmak istiyorsun? Hmm. Aklıma gelmiyor ama şu an olmak istediğim bilgisayar mühendisliği olmak istiyorum arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Onuncu soruya çok yaklaştık arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz, nerede yaşıyorsun? Cevabı veriyorum. Türkiye'de ikamet ediyorum. Evet arkadaşlar, sona ulaştık. Yani onuncu sorumuz. Final. Hangi tarz müzik dinlersin demişler. Ben en çok pop müzik dinlemeyi seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de çekmek istediğim videoları söylerseniz daha çok video çekebiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.